Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda, bu da benim kanalım. Bugün Handbrake adlı programı göstereceğim size. Çok önemli bir program. Her YouTuber'ın kullanması gereken bir program arkadaşlar. Ee, programın e, amacı normal ki videolarınızın megabaytını veya gigabaytını çok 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 daha azaltmak. Evet, yanlış duymadınız. İlk önce benim çektiğim bir video var. Onu göstereceğim kaç megabayt olduğunu. Özellikler yaptıktan sonra gördüğünüz gibi sekiz yüz on beş megabayt yazıyor. sekiz yüz on beş megabayt, bakın. sekiz yüz on beş megabayt, neredeyse bir gigabayt işte. Şimdi bunu yani Handbrake e, programından geçtikten sonra, renderlandıktan sonra olanlara bakın. iki yüz elli bir megabayta kadar düşüyor videolarımız. iki yüz elli bir megabayta kadar ve hiçbir fark yok videoda. Hiçbir fark. Mesela bu renderlanmış video.
Ben çok eğleniyorum bir kere.
otuz altıncı saniyeye bakıyoruz gördüğünüz gibi. otuz altıncı hatta kırkıncı saniye. Unutmayın kırkıncı saniyeyi. Şimdi bir de renderlanmayana bakın. Ah, özür dilerim. Call of Duty'yi koymuşum oraya. <laughs> Bir de renderlanmamışa bakın. Nerede bakalım, kırk.
Gerekiyor bir kere.
Gördüğünüz gibi bakın. Tıpatıp aynı.
Saat daha on.
Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Ee, sadece renderlarken programı biraz kısa bir süre bekliyorsunuz. Hani oyun videosu çekecekseniz biraz daha uzun oluyor arkadaşlar. Ama hani neticesinde oluyor mu oluyor. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Handbrake, Handbrake programını indiriyoruz. Ee, aşağıda linkini bulabilirsiniz. Zaten gezginlerden indiriyoruz. İndiriyoruz. Ee, Handbrake programını açtık şimdi. Bunlar da ne ya böyle? Bunlara hiç bakmayacaksınız. Hiç. Tamam mı? Bakmayın ya bunlara. İhtiyacınız yok. Hani e, yok yani. Ne diyebilirim, yok. Ee, burada nasıl e, video kısaltılacak? Şimdi onu göstereceğim. File, Choose Source dedikten sonra file dosyasını açıyorsunuz. Yani o dosya yazan file zaten dosya demek. Neyse. Ee, burada bir tane video seçiyorsunuz. Mesela kısaltmak istediğiniz video. Mesela ben Dombra'yı e, kısaltayım. Mesela e, sonra browse, browse, e, evet, ona tıklıyoruz. Dosya adı bizim e, yani Dombra'nın yeni çıkacak olanı, e, renderlanmış olarak çıkacak çıkacak yeni videosunu, e, yeni videosunun adını seçiyoruz. Ben şöyle Dombra render yazdıktan sonra kaydete basıyorum. Sonra bu dediğim gibi bunlarla hiçbir alakanız yok. Yani bin seksen p yapmak istiyorsanız burayı, bunlar aslında var. Yani yedi yüz yirmi p'de yapabiliyorsunuz. bin seksen p'de, dört yüz seksen p'de yapabiliyorsunuz. Sonra start encode dedikten sonra burada başlıyor gördüğünüz gibi. Ne de olsa bu, bu bir klip olduğu için arkadaşlar hani çok çabuk oluyor. Hani hatta bekleyeceğim yani ben. Evet, gördüğünüz gibi yüzde yetmiş, yüzde seksen geldi, oldu bitti işte. Tak, bu kadar arkadaşlar. Ve şimdi Dombra'nın renderlanmış haline bakacağız. Ya işte böyle Dombra render biliyorsunuz yani. Hiçbir değişik bir şey yok. Sadece renderlanmış hali. Zaten o video, o videonun görüntüsü zaten kötüydü. Dombra render olarak kaç megabayt olarak çıkmış mesela, bunu da göstereyim. yirmi dört megabayt mı? Evet, yirmi dört megabayt olarak çıktı. Normal Dombra'ya bakacağız. Normal Dombra nerede ama? Evet, normal Dombra burada. Normal Dombra'da aa, on altı megabayt olarak çıkmış. Ben mi yanlış gördüm yoksa? yirmi dört yirmi beş megabayt olarak çıkmış bu da. Ee, demek <laughs> az olduğu zaman daha fazla çıkıyor. Ya da ben yanlış görmüşüm onu. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle Dombra render olarak daha kısa olarak istediğiniz videoyu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Zaten, e, videonun başına da gösterdiğim gibi gördüğünüz gibi iki yüz elli bir megabayt. Burada da sekiz yüz on beş megabayttan iki yüz elli bir megabayta düşürmüş. İşte bu kadar. Ee, bugün bu kadar. Başka video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.